Evet arkadaşlar, on birinci sınıf kimya dersi onuncu adımdayız. Adımımızın ismi kimyasal hesaplamalar bir. Sistemimize giriş yapıyoruz. on birinci sınıf kimya bölümünü seçiyoruz. Sayfamıza gidiyoruz. Kimyasal hesaplamalar, denklemli kimya problemleri ilk bölümümüz. Denklemli kimya problemlerinde kimyasal tepkimeler için daha önceden görmüş olduğunuz konular burada da geçerli. Tepkime denklemi yazılırken tepkimenin sol tarafına girenler, sağ tarafına ise çıkanlar ya da ürünler dendiğini biliyorsunuz. Girenlerin bir diğer ismi reaktiflerdir. E, denklem denkleştirilirken atom cins sayısının korunması gerektiği için önlerine katsayılar yazıldığını anlatmıştık zaten. E, buradaki katsayılar ne ifade ediyor onlardan bahsedeceğiz. Bu tepkimede bir katsayısı tepkimeye bir mol C üç H sekizin girdiğine, bunun yanında bir mol C üç H sekiz ile beraber yanma tepkimesi için beş mol oksijenin gerekli olduğu, yandıktan sonra da üç mol karbondioksit ve dört mol H iki O'nun çıktığını gösteriyor ve bu oranlar her zaman sabittir. bir mol yerine siz iki mol alsanız burayı, bunun da iki molü yani on mol, bunun da iki molünü yani altı mol, bunun da iki molünü yani sekiz molü ifade edecek. Yani bu oranları bir, beş, üç, dört oranla kesinlikle değiştirmiyorsunuz. Molle beraber aynı şekilde gramlarının oranı da sabittir. Hepsinin belli de derecede gramları var. Bu oranlar sabit olacaktır. Yani kırk dört yerine seksen sekiz gram alırsanız bunun da iki katı olan üç yüz yirmi gram almak zorundasınız. Bunun da iki katı olan iki yüz altmış dört almak zorundasınız. Bunun da iki katı olacak şekilde yüz kırk dört gram almak zorundasınız. Bu denklemin yorumu bu şekilde ifade edilecek ve bütün soruları bu denklem yorumları şeklinde çözeceğiz arkadaşlar. Hemen bir örnek yapacak olursak, iki yüz yirmi dört gram C iki H dört gazı denklemine göre tamamen yakıldığında oluşan C O iki gazı kaç moldür? Bu tür sorularda gençler öncelikle denklemin denk olup olmadığına bakmak zorundayız. Denklem denk değilse mutlaka denkleştireceğiz. Denkleştirmek için de öndeki katsayılarını düzenleyeceğiz. Örneğin kaç bir mol yazılmadığı zaman bir mol olduğuna göre kaç iki tane karbon çık girmiş, bir tane çıkmış, o zaman başına iki yazıyoruz. Hidrojen sayısına bakıyoruz. dört hidrojen girmiş, iki tane çıkmış. Bunun da başına iki yazıyoruz. dört oldu. Şimdi oksijenlere bakıyoruz. iki kere iki dört. iki de burada. altı tane oksijen var burada. Burada ise iki tane var. üç de buraya yazarak denklemi denkleştirmiş olduk. Denklem denkleştirirken gençler bir hatırlatma yapalım. Öncelikle hidrojen ve oksijen dışındaki elementler denkleştiriliyor. Sonra hidrojen, en son ise oksijen denkleştiriliyor. Denklemin katsayılarını bulduktan sonra oranlarımıza geçmeye başlayalım. Oranlarımıza geçmeden önce şuradaki oranların ne ifade ettiğini söyleyelim. bir mol C iki H dört yanması için üç mol oksijen gerekiyor. Yandıktan sonra iki mol C O iki çıkıyor ve iki mol su çıkıyor. Bu oran da sabit olacak. O zaman ben Şuradaki verilen rakamın kaç mol olduğunu bulursam sorunun çözümünü yapabilirim. Önce C iki H dört gazının kaç gram olduğuna bakalım. iki çarpı on iki artı dört çarpı bir dediğim zaman yirmi dört, dört daha yirmi sekiz gram çıkar arkadaşlar. yirmi sekiz gramı bir moldü. O zaman şöyle bir orantı yapabilirim. bir mol yirmi sekiz gramsa bendeki iki yüz yirmi dört mol kaç, şey iki yüz yirmi dört gram kaç moldür diye bir orantı kurabilirim. Kaç mol gözüküyor? Bakalım. Yaklaşık sekiz katı. sekiz katı olduğu için bunun da sekiz katını alacak olursak sekiz mol olduğu gözükecektir gençler. Bu molü götürüp şimdi yerine yazacağız. Nasıl yerine yazacağız? Şöyle bir orantı kuracağız. Şu bir mol girdiği zaman C iki H dört, C O iki ile ilgili bir şey sorduğu için iki mol çıkıyorsa sekiz mol girdiğinde sekiz mol girdiğinde kaç mol çıkar deriz. bir iken iki çıkıyorsa sekiz iken onun iki katı olarak on altı mol C O iki gazı çıkacak. Böyle bir orantı kurabiliriz ya da açık şekilde yazacaksak bir mol C iki H dört girdiğinde iki mol C O iki çıkıyorsa sekiz mol C O iki girdiğinde, şey C iki H dört girdiğinde kaç mol çıkar? Ve bunun da on altı mol olduğu gözükecektir. İlk sorumuzun cevabı da bu olur. Devam edeceğiz gençler. Denklemine göre elli bir gram alüminyum oksit elde edebilmek için kaç mol alüminyum ve kaç mol oksijen kullanılmalıdır sorularında. Bu tür sorularda gençler tamamında şöyle bir mantık vardır. Size verilen bilginin molünü bulduktan sonra diğerlerinin hepsinin molünü bulursunuz. Sonra da gram, tane, hacim ne isterse bulabilirsiniz. Zaten orantımız denk galiba diye bakıyorum. Oksijen sayısı denk değil. üç bölü iki olacak şekilde denkleştirmemiz gerekiyor bunu. üç bölü iki olarak denkleştirmezsek işlemde sıkıntı olacaktır. iki alüminyum, iki alüminyum, üç oks-, altı oksijen, yarısı üç oksijen, üç oksijen. Şimdi denklem denkleşmiş oldu. Şimdi elli bir gram alüminyum oksiti bulalım. Kaç mol olduğunu bulalım. bir mol alüminyum oksit kaç grammış önce onu bulalım. M A'sından bakarsak iki çarpı yirmi yedi artı üç çarpı on altı dediğimiz zaman elli dört, kırk sekiz daha. Şurası elli dört, kırk sekiz de şuradan geldi. on iki bir elde dokuz, yüz iki çıktı. bir mol yüz iki gramsa, bir mol yüz iki gramsa Bizimki elli bir gramı kaç moldür dersek bileşiğin sıfır virgül beş mol olduğunu görürüz. E şuna bakacak olursak bir mol için bir mol için iki mol alüminyum gerekiyorsa ve bir buçuk mol de oksijen gerekiyorsa kaç mol alüminyum ve oksijen kullanılmalıdır sorularını cevaplayabiliriz. Nasıl? bir mol A L iki O üç için iki mol alüminyum gerekiyorsa sıfır virgül beş mol alüminyum oksit için kaç mol alüminyum oksit gerekir dediğimiz zaman cevabımız bir mol olacaktır. Aynı şekilde diğeri için de oksijen için de yapacak olursak bir mol A L iki O üç girdiği zaman bir buçuk mol bir buçuk mol O iki gerekiyorsa sıfır virgül beş mol alüminyum oksitin oluşması için ne kadar lazım? O da sıfır virgül yetmiş beş mol oksijenin gerektiği gözükecektir arkadaşlar. Başka bir soru geldi. Ee, üçüncü soru. sekiz gram H iki gazı yeteri miktarda O iki gazı ile artan ısı tepkime girdiğinde yalnızca H iki O oluşmakta. Harcanan O iki kaç gramdır? Oluşan H iki O kaç gramdır diye bir soru sorulmuş. Öncelikle gençler denklemi yazmak zorundayız. Hemen denklemi yazalım. H iki ile O iki reaksiyona girip H iki O'yu oluşturmuş. E, denklemi denkleştirmek için iki hidrojen, iki hidrojen, bir hidrojen, iki oksijen olduğu için bunun başına iki yazarsak, bunun da başına denklemin iki yazarsak denklem denkleştirmiş oluruz. Şimdi bunun üzerinden sorumuzu cevaplayalım. sekiz gram H iki gazı reaksiyona giriyor. O zaman sekiz gram H iki gazının kaç mol olduğunu bulalım. sekiz gram H iki kaç molde? bir mol H iki iki gramsa sekiz gram H iki kaç moldür dediğimiz zaman bunun dört mol olduğunu bulabiliriz. Bu dört mol girerse gençler, bu iki mol girer çünkü onun yarısı kadar giriyor ve bu da onun kadar çıkacağına göre dört mol çıkacaktır. O zaman harcanan O iki kaç gramdır sorusunda iki mol O iki harcandığına göre hemen M A'sı olan otuz iki ile çarpacak olursam altmış dört gram O iki gereklidir diyebiliriz. Cevabımız Adana için bu olacaktır. Bursa için de oluşan H iki O kaç gramdır demiş. E, H iki O da dört mol oluştuğuna göre hemen bunun M A'sı olan on sekiz ile, yani atom molekül ağırlığı olan on sekiz ile çarparsam, e, yetmiş iki gram da H iki O'nun çıktığını görebiliriz. Bu da B şıkkımız olacaktır. Dördüncü sorumuz var. Tane üzerinden gitmiş gençler. Ne olursa olsun sorun değil gençler. Önemli olan bizim birinin molünü bulup diğerlerinin mollerini de buna göre ayarlayabilmemiz. Bu kadar H iki O molekülü önce kaç mol onu bulacağız. bir mol H iki O altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane ise bizimki on sekiz virgül sıfır altı çarpı on üzeri yirmi iki tanesi kaç moldür diye. Önce oranın molünü bulalım, sonra işlemlerimize başlayalım. Ne yapmış burada? Dikkat ederseniz gençler üç ile çarpmış, bir de ona bölmüş. O zaman üç ile çarparsak üç, ona bölersek sıfır virgül üç mol H iki O olur. H iki O'nun buradaki katsayısına bakacak olursak sıfır virgül iki, yani şurası sıfır virgül üçtür. Burası sıfır virgül üç ise H iki S O dörde bakıyorum. Denklem denk mi diye kontrol edelim önce. Kükürtler tamam, sodyumlar tamam, hidrojenler dört dört tamam, oksijenler dört altı dört altı tamam. Atomlar da eşit olduğuna göre bu sıfır virgül üç mol ise benim için söylenen soru H iki S O dört, H iki S O dört ikiye bir oranı olduğu için bu sıfır virgül üç ise H iki S O dört de sıfır virgül on beş mol olacaktır. Reaksiyona giren H iki S O dört sıfır virgül on beş mol ise ben bu sıfır virgül on beş molün kaç gram olduğunu bulabilirim. Nasıl bulabilirim? H iki S O dördün gramı üzerinden gideceğiz. bir mol H iki S O dört kaç gram? Onu bulayım önce. iki kere bir iki, otuz iki daha otuz dört, altmış dört daha doksan sekiz gram. bir mol H iki S O dört doksan sekiz gramdı gençler. O zaman bendeki kaç moldü? sıfır virgül on beşi kaç gramdır diye bir orantı kuracak olursam gençler, bu oranın da on yedi virgül dört gram olduğunu bulurum. O zaman kaç gram H iki S O dört kullanılmalıdır sorusunun cevabı on yedi virgül dört gramdır arkadaşlar. Beşinci örneğimiz var. altı mol N H üç gazı denklemine göre tamamen parçalanıyormuş. Buna göre kaç gram H iki oluşur, kaç tane N iki molekül oluşur? Önce denklemimizi denkleştirelim. E, denk değil gibi duruyor. Öndeki katsayılarını yazacak olursak bunun katsayısı iki tane iki olacaktır. iki azot girmiş, bir azot girmişti. Hidrojen altı tane hidrojen var girenlerde. E, çıkanlarda iki tane. Bunun başına da üç yazdığımız zaman denklemim denkleşmiş olur. Şimdi e, altı mol N H üç gazı için düşünecek olursak şurayı altı yaptığımız zaman bunun üç katıysa bunun bir e, yarısı kadar olacağı için bu N iki üçtür. altı olduğu için şu da dokuz mol H iki olacaktır. E, kaç gram H iki oluşur sorusunun cevabı dokuz mol H iki oluştuğuna göre dokuz çarpı on sekiz gram yazarak sorunun cevabını bulabiliriz arkadaşlar. Kaç tane N iki molekülü oluşur diye soru sormuş. N iki molekülünün tanesini sorduğu için kaç mol N iki vardı? üç moldü. Taneyi sorduğu için üç çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane diyebiliriz. E, bu da yaklaşık dokuz virgül sıfır üç çarpı on üzeri yirmi üçe eşit olacaktır.
Pardon, bunu yanlış çarptık galiba. Bu on sekiz virgül sıfır altı çarpı on üzeri yirmi üç tane olacak arkadaşlar. Özür dileriz. Yedinci soruya geldik arkadaşlar. X iki S O iki, iki X artı S O iki denklemine göre seksen gram X iki S kullanıldığında otuz iki gram S O iki elde edilmekte. Buna göre X elementinin mol kütlesi kaç gramdır denmiş. Denklem denk galiba diye bakabiliyor muyum? Denk mi? S'ler tamam, oksijenler tamam, X'ler tamam. Denklem denkleştirilmiş halde verilmiş. O zaman ben verilenlerden herhangi birinin molünü bulursam işlemi kolaylaştırmış olacağım. Ee, verilen bilgilerden kullanabileceğim S O iki var. Bunun molünü bulalım. bir mol S O iki altmış dört gramsa otuz iki gramı kaç moldür dediğimiz zaman cevap olarak sıfır virgül beş mol olduğu gözükecektir. Şimdi S O iki sıfır virgül beş ise arkadaşlar bire bir girdiği için bu sıfır virgül beş ise şunun da sıfır virgül beş mol olduğu gözükecektir. Ve sıfır virgül beş molünün de seksen gram olduğu belliymiş. O zaman şöyle bir orantı kurabiliriz. sıfır virgül beş molü seksen gramsa bir molü ne kadardır derim. Onun da yüz altmış gram olduğu açığa çıkar. yüz altmış gram bileşiğin tamamı olduğu için iki x artı otuz iki yani kükürdün atom ağırlığının toplamı yüz altmış ise x'in iki x'in değeri yüz yirmi sekiz çıkacaktır. X de buradan altmış dört gram bölü mol olarak cevabımız oluşacaktır. Devam edelim. Altıncı soru benzer soru, onu siz çözersiniz. Devam edelim. Artan maddeli kimya soruları var. Yani artanı olan tepkimeler var. Artanı olan tepkimelerde arkadaşlar dikkat edeceğimiz en önemli nokta artanın hangisi olduğunu bulmaktır. Bunun içinde e, mollerini kıyaslayarak işlem yapmak zorundasınız. E, katsayılar yine bizim için önemli olacaktır. Örnek vermiş bire iki iken tepkime türlerinden hangisinin azalması. Bir tepkime vermiş size gençler burada. bire iki, iki oranı varken başlangıçta alınan miktarları vermiş. Bu bir girerken bundan onun iki katı kadar girecektir. Başlangıç aldığım zaman altı girmesi gerekirken altı değil dört olduğu gözükecektir. Demek ki yeterince H iki elimizde yok anlamına gelir. O zaman H iki üzerinden orantıyı kurmamız gerekiyor.
Bu eksi altı gelmediği için, yeterli olmadığı için olayı H iki üzerinden değerlendireceğiz. ikiye dört giriyorsa iki katı kadar, bir onun yarısı kadar girecekti. dördün yarısı kadar ikidir. Elimizde üç var. Demek ki yeterince var deriz. Tepkimede üç vardı. ikisi harcandı. bir kaldı. Bu tepkime ise bitti. Orantılarımızı bitene göre yaparsak matematiksel hata yapmayız. iki katsayısı ve iki katsayısı eşit olduğu için dört girdiğine göre bundan da dört çıkacaktır. Çünkü katsayılar birbirinden aynı. Hangisine göre yapacağımızı e, denklemlerin katsayılarını kıyaslayarak bulacağız. Hemen bununla ilgili bir soru çözmek istiyorum arkadaşlar. C H dört gazı ile ilgili e, tepkime veriyor. Artan madde kaç moldür ve oluşan C O iki gazı kaç moldür diyor. Önce denklemimi buraya yazmak istiyorum arkadaşlar. C H dört gazını yakıyorum. C H dört artı O iki, C O iki artı H iki O. Denklemimi denkleştiriyorum. Bunun başına iki yazdım. iki, iki. Bunun da başına iki yazdığım zaman denklemim denktir. Kaçar gram olduklarına birer bakalım. otuz iki, üç virgül iki gram C H dört, on altı gram O iki. üç virgül iki gram C H dört, on altı gram O iki. Şimdi hangisinin arttığını, ne kadar kaldığını, ne kadar oluştuğunun hepsini bulalım. Sonra sorularımızın cevaplarını buluruz. Önce bunların kaç mol olduklarını bulalım arkadaşlar. üç virgül altı gram C H dördün sıfır virgül iki mol olduğu gözükecektir gençler hesaplamalarda. on altı gram O ikinin de otuz iki olması sebebiyle sıfır virgül beş mol olduğu gözükecektir. Mollerini bulduk. Bunlar başlangıçta. Şimdi orantımıza bakacak olursak gençler, şundan bir mol girdiği zaman bundan iki mol giriyor. Şuradan bir mol girdiği zaman buradan iki mol girip buradan da bir mol çıkıyor. Bu orantı değişmeyeceğine göre burada tepkimeyi yazacak olursak bundan sıfır virgül iki girerse bunda onun iki katı kadar O iki lazım. Yani sıfır virgül dört mol O iki girmesi gerekiyor. Yeterince O iki var mı diye bakıyorum. sıfır virgül beş var, yeterince var. O zaman bunun üzerinden devam edebilirim. E, bire bir çıktığına göre sıfır virgül iki girdiğine göre C H dört de sıfır virgül iki çıkacaktır. Girenleri eksiyle gösterebiliriz gençler. H iki O'nun da sıfır virgül dört çıktığını göreceğiz. Oluşanları da artıyla belirtebiliriz. En son duruma baktığımız zaman C H dördümüz bitti. sıfır virgül bir mol O ikimiz arttı. sıfır virgül iki mol C O ikimiz ve sıfır virgül dört mol de H iki O'muz oluştu. Şimdi sorumuzda bizden istenenlere bakalım. Diyor ki artan madde kaç moldür? Artan madde O iki ve değeri de sıfır virgül bir moldür. A şıkkı bu oldu. B şıkkına bakalım. B şıkkında oluşan C O iki gazı kaç moldür demiş. Oluşan C O iki gazı burada ve sıfır virgül iki mol olduğu gözüküyor burada. B şıkkı da bu şık oldu arkadaşlar.
Yine eşit mol sayısı C iki H beş ve etil alkol O iki gazları yakılıyor. sıfır virgül altı mol C O iki gazı açığa çıkıyor. Başlangıçta alınanlar ne kadar? Hangi maddeden kaç mol alınmıştır sorusu var. Başlangıçta kaç mol olduğunu ben bulacağım. Verilenlerden yararlanarak bulacağım gençler. Nasıl bulacağım? Dikkat ediyoruz. sıfır virgül altı mol C O iki gazı açığa çıkmakta. Bunun sıfır virgül altı mol oluşması için arkadaşlar bunun sıfır virgül dokuz mol girmesi gerekiyor. Çünkü ikiye üç kat oranı var. bire iki oranı olduğu için de bunun sıfır virgül üç mol reaksiyona girmesi gerekiyor arkadaşlar. sıfır virgül altı mol çıkabilebilmesi için. Ama eşit mol sayıda ben oksijenle alkol koyduğuma göre burada şöyle bir yorum yapıyoruz gençler. Eşit molde, eşit hacimde, eşit sayıda gibi ifadelerinde her zaman büyük olan molün kadar alınması gerekiyor. Yani her ikisini de sıfır virgül dokuzar mol almamız gerekiyor. Çünkü tam verimli reaksiyona sokulması demek en az birinin bitmesi gerek. Birinin bitmesi için de reaksiyona çok girenin bitmesi gerekiyor. Onun için büyük olanın molünü almamız gerekiyor. E şimdi başlangıç olan kısım buraysa, tepkimeye giren kısım da buraysa, girenleri eksiyle oluşanları artıyla yazarsam, en sonunda bakarsam tepkimede artan sıfır virgül altı mol C iki H beş O H'tır. Tepkimede biten O ikidir. C O iki sıfır virgül altı mol oluşmuştu zaten. H iki O da sıfır virgül dokuz mol oluşmuştur. Çünkü ikiye üçtür. Bu da sıfır virgül dokuz oluşmak zorunda. Alınan C iki H beş O H kaç moldür demiş. Cevabı bulduk. sıfır virgül dokuz moldür. Adana şık, A şıkkı sıfır virgül dokuzdur. Hangi maddeden kaç mol artmıştır sorusunun cevabı da artan buradaydı. sıfır C iki H beş O H'tan sıfır virgül altı molde artmıştır. Cevabımız bu olacak. onuncu soruyu bulmamız lazım. Evet, onuncu soruyu da çözelim. Farklı bir soruya benziyor. Şuraya çözelim boş bulduğumuz yeri. sıfır virgül dokuz mol C S iki ile şuraya alıyorum denkleme. C S iki artı O iki C O iki artı S O iki. Önce denklemin denk olup olmadığını kontrol etmemiz lazım gençler. Bir karbon, bir karbon, iki kükürt, bir kükürt. Bunun başına iki yazıyorum. E, rengini değiştirelim. iki yazıyorum. Oksijen sayısı iki burada, dört de burada, altı. Ee, bunun başına da üç yazdığım zaman denklem denkleştirilmiş olur. Şuradan başlangıçta sıfır virgül dokuz alıyormuşum arkadaşlar. Ee, buradan da bir nokta iki alıyormuşum. Başlangıçta bunlardan yok. Tepkimeyi başlatalım arkadaşlar.
bire üç girdiği için sıfır nokta dokuza üç katı iki nokta yedi lazım. Yani şurası eksi sıfır nokta dokuza yaptığın zaman burası eksi iki nokta yedi olması lazım. Ama o kadar yok. O zaman buradan gitme şansım kalmıyor. Tersten gelmem lazım. Yani bundan bir nokta iki girdiği zaman bundan onun üçte biri kadar olan sıfır nokta dört girmesi gerekiyor. Bundan katsayılar oranında bire bir olduğu için sıfır nokta dörde sıfır nokta dört oluşur. bire iki oluştuğu için de bundan da sıfır nokta sekiz oluşacaktır. En son kalanlara bakacak olursak sıfır nokta beş C S ikiden arttı, karbondisülfürden arttı, oksijen bitti, sıfır nokta dört mol C O iki oluştu ve sıfır nokta sekiz mol S O iki oluştu. Şimdi sorulara bakalım. Oluşan C O iki ve S O iki gazları kaçar moldür? Burada belirtiliyor. Adana şıkkı bu. Artan madde olmaması için hangi gazdan kaç mol eklenmelidir? Artan madde C S iki idi, yani karbondisülfürdü. Bunun artmamasını istiyorum. O zaman oksijen ilave etmem gerekiyor. Çünkü oksijen reaksiyonu için gerekli. Ne kadar oksijen ilave etmem gerekiyor? Onu da yine orantılarla kuracağım. bir mol için üç mol gerekiyorsa, yani bir mol karbondisülfür için üç mol oksijen gerekiyorsa benim sıfır nokta beş mol karbondisülfürüm var. Ne kadar mol oksijen gerekir? O da yarısı kadar, yani bir buçuk mol O iki gerekli olacaktır. onuncu sorumuzun çözümü de bu şekilde arkadaşlar. on birinci soru aynı mantıkla bir soru. Bunun çözümünü size bırakıyorum. on iki nolu örnek var. Eşit moldeki mantık var. Yine aynı mantıktan gittiği için on ikinci soruyu da çözebilirsiniz arkadaşlar. Farklı bir soru tipi gösteriyorum. Hangi madde artar? Aynı mantıkla sorular. Bunların çözümünü size bırakıyorum. Evet, adım testine geldik. Adım testinde birer tane soru çözerek olayı bitireceğiz. İkinci soruyu çözelim. Denklemine göre yüz on iki gram F elementinin oksitlenebilmesi için en az kaç gram O iki gazı kullanılmalıdır? yüz on iki gram F elementi, elementin atom ağırlığı elli altı olduğuna göre iki moldür. iki katıdır çünkü. Bunun iki mol çıkabilmesi için bunun kaç mol girmesi gerekiyor? Önce denklemimizi denkleştirelim. Bunun başına iki yazarsak, bunun başına da üç bölü iki yazmamız gerekiyor. bire bir buçuksa ikiye üçtür. Şunun katsayısı bir iken bir buçuk girmesi gerekiyor. iki ise üç gerekirdi. üç mol O iki gazı gerekiyor. üç mol O iki gazı kaç gramdır demiş. Hemen M A'sıyla yani molekül ağırlığıyla çarparsak doksan altı gram oksijen gazının gerekli olduğu gözükür. Bir soru daha çözelim arkadaşlar. Bir grafik sorusu çözelim. Eşit kütleli kalsiyum ve oksijen elementleri alınarak kalsiyum oksit bileşiği elde ediliyor. Buna göre grafiklerden hangileri doğrudur diyor. Kalsiyum oksit bileşiği oluşturuyor. Denklemi yazıyorum hemen. Kalsiyum artı O iki Kalsiyum oksit oluşacak. Denklemi denkleştirirken bunun önüne katsayı bir bölü iki yazdım. Eşit kütlede gerekecek. kırk gram için otuz ikinin yarısı on altı gram oksijen gerekiyor gençler. Çünkü bir mol kalsiyum kırk gramdır, yarım mol O iki on altı gramdır. Bu oran değişmeyecektir. Eşit kütlede dediği için büyüğünün kütlesini alacağız. Yani kırk grama kırk gram alacağız. Oksijen artacaktır. Kalsiyum ise bitecektir. Çünkü kırkın kırkı da girecek. Bu bitecek. Bu ise yirmi dört gram artacaktır. Grafiklere bakacak olursam kalsiyumun azalmış ve bitmiş, doğrudur. Ee, oksijenin miktarı biraz azalacak ama artanı var. Doğrudur. Onda da doğru şıklı. Da tiklerimizi düzgün yapacak olursak bu doğru, bu doğru. Kalsiyum oksit başlangıçta olmadığı için sıfırdan başlamış, sonradan belli bir miktar sonra sabit kalmıştır. O da doğrudur. Grafiğimizin hepsi doğru olarak adlandırılacaktır. Bu adımımızı da burada bitiriyoruz arkadaşlar.